Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Shadow Fight 2'nin 3. bölümünü çekeceğim. Evet arkadaşlar, ilk başta biraz şeyde oynayacağım, yer altında. Yeni şeyler geldi, yeni güncellenmiş sanırım. Evet, birazcık geliştireceğim. Bu sefer pek geliştirmedim, hatta dur göstereyim size. Mikrofon açık değil mi? Evet. Geliştirmedim. Silahım buydu sanırım. Kılıcım. Şunu aldım. Şuydu. Bunu aldım. Ondan sonra kasktan da bunu aldım. Kask dediğim işte. Bunlar daha açılmadı zaten. Çok fazla güncelleme geliyor ya. Pek bir şey anlayamıyorum. Ne diyor? Dövüş. Evet, 35 tane taş yaptım. Şundan alsam mı, almasam mı? Alacağım. Mücevher yok mu diyor. Neyse. Ne olduğunu anlamadım ama olsun. Belki 5'likten falan alabiliriz ama 5'lik istemiyorum artık. O çok az can gidiyor. 70 falan. 70 hasar veriyor. Göremedim.
Coming like a Hellcat.
Ha. Çok çabuk. 96.
Hellcat.
Bunda geliştirmedim ama sonrakini
Faster.
Göremediğim adamla savaşacağım. Allah'tan adam kendi dönüyor. Ne tarafta olduğunu bilir. <laughs> Görünmez adam. Ah, zaman doldu. Nefret ettim. Hiç hasar almadım. 200 hasar vermiş sana doğru. İşte kullandık. Ama bu sefer bunu değil de bunu kullanacağım sonunda. Boynuz ne bilmiyorum. Süre dolsun, ben devam ettiririm. Evet arkadaşlar, süre doldu. Çok heyecanlıyım. İlk defa aldım. Sanırım 5 tane şeyimiz taşının kalması lazım. Blok yok diyor. Aa, salma yapamayacağız. Sanırım. Uzağa gidelim birazcık. Tam şekilde kullan. Kaç hasar verdi çok merak ediyorum. Nerede?
Coming like a Hellcat.
Kanal sirinde. Aa, 640. İkinci olabilirim bu sefer. Ah, bu ne? Ta dördüncüyüz. Güncellemeden sonra bayağı karıştı. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Başka hiçbir şeyimiz yok. Şundan keşke alabilseydik. <laughs> 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nasıl oldu ben de anlamadım. 4, 1 oldu sanırım. 4, yok 2 oldu. Tekme yok. Aha. Zaten tekme kullanıyordum. Bu ne böyle sihirbaz gibi. Ama bu sefer dördüncü olamam. Normalde üçüncü oluyorum. Ama skor yüksek. En azından belki seviye atlarız. Ve görev tamamlamış olabilirim. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Hemen görünür oldu. Kristalle de kesin kafaya vurdu. Aha. Nasıl oluyor ya? Ah, göremediğim adamla nasıl savaşacağım ben? 70 hasar. Bu ne be? Yenecek miyiz? Yeneriz. Dur. Görevler. Tamam işte şunu yapamadık mı? Meşale silahı diyor. Bizde meşale silahı yok. Öyle bir silah görmedim. Evet, dediğim gibi bu sefer hiç geliştirmedim ama bir dahakine kesin yani. Çünkü çok gerideyiz. 70 hasar veriyoruz bir şeyde. Aa, canımız gözükmüyor. Of, iyice saçmaladı. Öldük. Aa, kan yerde abi de. Ne? 6 saniyede öldük. Kaç hasar verdik? 20 falan anca herhalde. 11. Rezil. Bu videoyu hep bunu kullanmayacağım tabii ki de. Birazını kırparım. Bitiriyor. Sonunda. Çünkü bak ha 7.40 gösteriyor ama sanırım size 3 dakika 4 dakika falan olabilir. Tekme yok. Zaten kullanmıyordum. Neden bu kadar zor? Neden bu kadar az canı gidiyor? Anlamıyorum ki.
Coming like a hell.
Like a Hellcat.
Bunu da yapacağım. Bir daha olmazsa uygulamadan çıkacağım kardeş. Oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Baktım ben eski Shadow Fight 2'yi özledim. Bir daha da sanırım buna girmem. Bilmiyorum ya, online şeyleri pek sevmiyorum. Öf, yine göremiyorum. Yok artık. Güle güle. Yine yenemedik. Arkadaşlar yok, yenemedim. Kaç sefer denedim. Zaten kırpıp gösteremedim. Gösteririm daha doğrusu. Yine yenemedik, yine yenemedik. Bir sürü yine yenemedik deyip duruyorum. Hiçbirinde yenemedik. Oyundan çıktım, tekrar gireceğim. Giriyorum. Ya fikir dedik. Daha hala mı bitiriliyor? Arkadaşlar girdim ama hala bitiriliyor. Yapmak zorundaymışız. Bunu kırpmayacağım. 12 dakika gösteriyor ama sanırım size 5 dakika falan anca izlenecek olmuştur. Bıktım artık, bıktım. Ya ben nasıl yeneceğim bunu? İlla verilerini mi temizleyecek kardeş? Aa, ben bunu yıllarca uğraşsam yapamam. Yine yenildik. Reklam izleyip şey alabilir miyiz acaba? Bir tane taş alsak o kalsa. Gizli sağlıkçı bu. Siz şanslısınız valla. Size kırpacağım hep. Ne güzel geçecek. Ben kaç kere denedim. Aa! Cana dair bir şey kalmadı kesin. Of, yendik zannettim, nasıl mutlu oldum. Adamda can gitmiyor ki. Şimdi bunu çılgında olan bir tane adama vursaydım 3 kere öldüydü. Aa! Telefonu yiyeceğim. Yine yenildik.
Arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Ben bunu bir türlü bir şekilde geçip yapacağım çünkü geçemiyorum. Çıkamadım da. Çıkmanın yolunu bilen varsa söylesin. Ben şöyle bitiriliyor demeden çıkamıyor mu? Evet arkadaşlar, bunun yöntemini bilen varsa söylesin. Hoşça kalın. Like at, kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Hoşça kalın.